Kurabiyeden B harfini hazırladım. Nasıl hazırladığıma gelince bir tane bilgisayardan büyüterek bir tane B harfi seçtim alfabeler arasında. Onu yazdım. İstediğim büyüklükte ben bunu 6-7 kişilik olarak hazırladım. Bu şekilde bir tane şablon çıkarttım. Yağlı kağıdı koydum ve gördüğünüz üzere kurşun kalemlerle bilgisayarın üstünden geçtim ve bir tane şablon çıkarttım. B harfini istediğim gibi büyüttüm. iPad üzerinde de yapabilirsiniz. Şöyle büyüterek istediğiniz formata getirebilirsiniz. Sağa sola kaydırabilirsiniz. O şekilde hazırladım. Ama gördüğünüz üzere kurabiyem birazcık tereyağlı olduğu için birazcık şişme yaptı. Margarinde bu sıkıntı olmuyor. Tereyağda hafif şişme oluyor. Ama ben margarin kullanmıyorum. O yüzden tercih etmiyorum. Ama tereyağlı yaparsanız ve hafif kabarma olursa şimdi uygulayacağım yöntemi deneyebilirsiniz. Kurabiyeyi sadece küçültürken düzgün küçültmeye çalışacağım. Yani hafif evet kabardı ama şu bombeleri, yani şu fazlalıkları alacağım. Şu çıkıntıları, güzel durmayan çıkıntıları alacağım. Yoksa büyümesi hiç sıkıntı değil benim için. Nasıl yapıyorum bu aşamada? Şöyle bakın, şu birazcık düz olması lazım. Hafif bombe olmuş. Bunu hafif minik minik tıraşlayacağım. Ben kendime doğru çevirsem daha rahat çalışacağım. O yüzden şöyle destek alarak kurabiyeye hiçbir şekilde zarar vermeyerek minik minik hareketlerle düzleştiriyorum. Evet, bu şekilde tıraşlayacağım. Bu arada kurabiye hazırlarken gördüğünüz üzere nasıl yaptığımı anlatayım size. Kurabiye hamurunu açtım. Aşağıda linkini koyacağım size. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Zaten sadece bir tane kurabiye tarifim var. Onu hazırlayın. Daha evvel de harf pastalar yapmıştım zaten. Hamuru açtım. Bunun üstüne koydum ve bunun üstünden kestim. Ve bu bıçakla kestim. Yani şöyle kestim. Şunu da aldım böyle. Bu şekilde kestim. Yağlı kağıdı ikiye böldüm. Bu hamuru dışarıda açtım. Çünkü merdane açtığım zaman buna zarar verebilirdim. O yüzden bunu da masada açtım. Açtıktan sonra bunun üstüne koydum. O yüzden yağlı kağıdı kestim. Koyduktan sonra B harfini üstüne koydum ve B harfini bu tepsinin üstünde kestim ki harf aynı kalabilsin, yani bozulmasın diye bunun üstünde kestim ve bu şekilde fırına aldım. Siz o şekilde yapabilirsiniz. Diğer harflerin F harfi var mesela, kurabiyeden hazırlamıştım. O yüzden en baştan anlatmıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Sadece B harfimin nasıl yapılıyor onu size göstermek istiyorum. Bunu daha evvel anlatmadığım bir teknikti bu. Eğer kurabiyeniz büyürse nasıl tıraşlayabilirsiniz? Ben şu anda tıraşlama yapıyorum açıkçası. Üstten yani şöyle bakıyorsunuz ve neresi aslında fazlaysa orayı tıraşlıyorsunuz. Evet, ben ilk tıraşlamayı bitirdim. Aynı şekilde bunu da o şekilde tıraşlayacağım. Üst üste koyacağım ve ikisinin aynı ölçüde olup olmadığına bakarak alttakini de ona göre tıraşlayacağım. Ama ilk önce bunu tıraşladıktan sonra ara ara bakacağım. Aynı işlemi buna da uyguluyorum.
Şimdi üst üste koydum harfleri ve ikisinin eşit olması için büyük olanı tıraşlıyorum. Üste koydum ki alttakine uygun olarak tıraşlıyorum. Bir tane kahvaltı bıçağı kestim, ucu sivri. Bunlar çok güzel tıraşlanıyor. Her bıçakla da rahat tıraşlayamayabilirsiniz. Bıçağınızı düzgün seçin o yüzden. Şöyle kahvaltı bıçağı gibi bir şey seçebilirsiniz. Evet, ben kurabiyemi pürüzsüzleştirdim. Bakın bu şekilde oldu. Gayet de ikisi de çok düzgün oldular. Evet, şimdi üstündeki kırıntıları temizledikten sonra tabanıma koyacağım. Tabanımı bu şekilde ayarladım. 35-35 santim. Pastamın ebatı 22 santim. Yani 30 santim de uygun olurdu ama daha böyle gösterişli gözükmesi için 35-35'e koyacağım ben. Şimdi kırıntılarını temizleyip ondan sonra tabana yerleştirebilirim. Evet, şimdi hafif bir krema hazırlayacağım. Burada ganajım var. Ganajımı hazırladım bir gün evvelden. Süt kreması ve çikolatadan hazırladım. Toplamı 500 gram ediyor. Bunun videosunu da çekmiştim. Ayrıca aşağıda koyarım size. Şimdi ganajı hazırladıktan sonra 500 gram ganajım var. Toplamda kremaya 500 gram olduğu için 250 gram krem şanti hazırlamam lazım. Ben sert krem şanti hazırlıyorum. O yüzden 250 gram olacağı için yarım yarım. 250 gram toplam olacağı için yarı yarıya hazırlayacağım. 125 gram su koyuyorum. 125 gram da toz krem şanti koyacağım. 127 gram etti. Soğuk su koydum. Şimdi 250 gram da toplam 250 gram olana kadar koyuyorum. Evet, 250 gram etti. Şimdi ikisini mikserde karıştırıyorum. Evet, krem şantiyi de hazırladım. Evet, şimdi iki tane kremam hazır. Ganaj ve krem şanti. 250 gram krem şantim var. 500 gram ganajım var. Şimdi krem şantiyi bunun içine koyuyorum. Diğerini de koyabilirsiniz. Nasıl kolay geliyorsa. Toplamda 750 gramlık bir kremam olacak. Şimdi bunu mikserde yine karıştıracağım. Evet, kremam hazır. Şimdi bunu dolapta kullanana kadar dinlendirebilirim. Evet, şimdi kanat yapacağım. Mavi renk çikolata boyası aldım. Ve bunları bu şekilde koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar alıyorum kavanozumdan. Bu şekilde, yani doldurmuyorum yemek kaşığını, yarısı kadar alıyorum. Tepsimin başına ve sonuna koyuyorum. Ve spatulam var. Metal spatula. Ve şundan şöyle hareketler yapıyorum. Bu arada beyaz çikolatayı renklendirdim. Mavi ve beyaz yağ bazlı boya kattım içine. Bu şekilde istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet, bu şekilde çikolatalarımı hazırladım. Bunlar şimdi donacak. Bu arada yine aynı renkten çilek yapabilirim ama şu anda çikolatam az. Bunu tekrar renklendirmem gerekiyor. Daha çok beyaz çikolata koymam lazım. Şuraları da kanat yapabilirim. Bu şekilde.
Bu şekilde şimdi bekleteceğim. Burada makaronlarım var. Makaron videomda bakabilirsiniz. Üzerlerinden mavi şerit geçeceğim. Renklendiriyorum çikolatayla, beyaz çikolatayla makaronlarımı. Bunları da bu şekilde dolapta dinlendirebilirim. Bu fazlalıkları hatta alabilirim. Bu aşamada üzerlerine sprinkles koyabilirsiniz. Çikolata donmadan evvel koyarsanız çikolata yapıştırıcı görevi görecektir. O yüzden donunca sprinkles'lar da yapışmış olacaktır. Birazcık da mavi renk koyacağım. Kullandığım sprinkles da bu markanın. Şimdi donması için dolaba kaldırıyorum. Evet, şimdi çikolata erittim. Buradan çilekleri batırarak saplarından tutuyorum ve içine daldırıyorum. Çilekleriniz nemli ise lütfen ilk öncelikle nemini alın. Şöyle altını sıyırıyorum. Şöyle akıtma yapıyorum ve bu şekilde koyuyorum. Daldırıyorum. Ben çikolatamı mikrodalgada eritiyorum. Benmari usulü eritmiyorum, haberiniz olsun. Çünkü mikrodalgada eritince her zaman daha çalışmanız açısından daha kolay oluyor. Bakın bu şekilde akana kadar sıyırın. Sonra alın koyun. Evet, bu şekilde. Diğerlerini de o şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, şimdi bir tane bardak aldım. Şöyle geniş bir bardak. Bir tane de şöyle sıkma poşetim var. Şimdi kalın bir sıkma poşetim. Bunun içine koyuyorum. Elimle de açıyorum içine. Şimdi kremam vardı, dolapta dinlendirmiştim zaten. Bunun içine koyuyorum. Kremamın hepsini koymama gerek yok. Alabildiği kadar, çalışmanıza kadar koyabilirsiniz. Elinizin rahatlığına kadar koyabilirsiniz. Bence bu kadar ideal. Bunu kenara alıyorum. Şimdi gelelim harfime. Tabanım buydu. Tabanımı sildim. B harfimi ortalayacağım. Şu şekilde. Evet, şimdi kurabiyemi ters çevirdim. Ucunda makas yardımıyla yaklaşık şu şekilde kesiyorum. 2 santim çapında. Şimdi yapışması için tabana, çünkü kurabiye tabanı kayar. Yapıştırmanız gerekiyor. Şöyle çok ince bir şerit ortasından sıktım. Tabanı tutsun. Bunu ters çeviriyorum. Tam ortalayacak şekilde bakıyorum. Her taraftan ortamı birazcık üste doğru alıyorum çünkü alta yazı yazacağım. Onları düşünerek harfimi yerleştiriyorum. Alanına bakıyorum. Kenarlardan kremi çıktım, ona baktım. Ölçüsüne baktım. Buraya yazı yazacağım. O yüzden burayı birazcık fazla bıraktım. Bunlar eşit gibi. Şimdi sıkmaya başlıyorum. Evet, bu şekilde sıktım. Şimdi ortasına meyve koyacağım. Çilekleri ince şekilde koyun. Mesela şu kalın bir çilek. O yüzden bunu incelterek koyuyorum.
Evet, şimdi kremamı sürdüm. Aralara şöyle yapışması için, üst katmanın daha rahat yapışması için şöyle aralara çok ince, incecik, yükseklikte vermesin. Çok az bir krema koydum ki yapışma sağlansın diye. Üstüne bunu koydum. Şimdi tekrar sıkıyorum kremamı. Evet, şeker hamuruyla yazıyı da yazdım. Şimdi çikolatalarımı çıkarttım. Bunları bıçakla şöyle ikiye keseceğim ve o şekilde koyacağım. Evet, çikolataları kestim ve bu şekilde istediğim şekilde koyuyorum. Evet, bu şekilde çikolataları da koydum. Gayet çok havalı bir pasta oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde hazırladık.